Bugün uzun zaman sonra sizlerleyiz. Ne mi yapacağız? Tabii görüyorsunuz sol altta biriktirdiğimiz kutuları, kupa yolunda biriktirdiğimiz iki kutu var ve dükkandan, yıldız dükkanından alacağız birkaç kutuda. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Açıyorum iki kutuyu, iki mega ile başlıyorum. Aslında bunu sona bırakmak lazım da. Başladık, parıldadı. Tabii para <laughs> biliyorum aslında gelmeyeceğini. Parıldadı diye yapmama, yapmam biraz kötü oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi buradaki büyük kutuları açacağız. Başladık. Büyük kutuları açmaya. Büyük kutuları açıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Ee, evet arkadaşlar. Biraz totem yapmak istiyordum ama yapasım yok. Çünkü çıkmaz ya. Öylesine. Uzun zaman sonra video yapmıyordum. Bir tane video atayım dedim. Öyle çektim video. Evet. on sekiz kutumuz kaldı. Kupa yolundaki belki uğurlu gelir arkadaşlar. Kupa yolundakini açıyoruz. Mega'yı sona bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Devam ediyoruz açmaya. Parıldadı arkadaşlar. Hadi Crow ya. Artık bir karakter ver. Gerçi bayağı bir eksim var. Bu kadar karakter istemem. Birazcık normal olmayan bir şey. Ee, evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım buradan çıkacak mı? Çıkmadı. Son on kutuya geldik. Bari on olmadan bir parılda da heyecanlandır bizi. Çıkmayacağını bilsek de. Bayağı bir bu arada çıktı ya. Bayağı bir çıktı şey. Aksesuar. İyi aslında, bu iyi bir şey. Ee, daha kötüsü de olabilirdi. Hiçbir şey de vermeyebilirdi. Yine aksesuar verdi arkadaşlar. Sinir kovan. Çok iyi, çok iyi. Bu video biraz aceleye geliyor. Mecbur hızlı çekmek zorundayım. Evet. Ee, iki kutu kaldı. İki kutu kaldı. Bir kutu kaldı. Evet artık. Son mega kutumuz kaldı arkadaşlar. Bunda da altın verecektir. Parıldadı. Crow mu? Yok, gelmese de olurdu. Riskleşim. Evet. Şimdi şöyle bir seçenek var elimde. Ee, on rütbede mi? on rütbede mi veriyordu? Bir dakika arkadaşlar, hemen bakıyorum. Evet, on yüz kırk kupa topladığında bir sonraki rütbe ulaşılır ve yüz yıldız puanı kazanılır diyor. Hemen ulaşalım şuradan ve bir tane daha mega kutu açalım. Güzel olur. Hoş olur. Bir mega kutu daha açmamız.
Hadi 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 hadi. Şöyle şu Rosa'ya bir şöyle basıyoruz. Ee, böyle bastık. Lan biraz heyecanlıyım şu anda. Video çok uzamaması lazım. İşlerim var birazcık. Bayağı yoğunum. Yoksa bir anda internet gider, video da gider. Aslında attığımı hatırlamıyorum ama bir tane otuz videolu otuz kutulu yine böyle bir video çekmiştim. Sezon açtıktan sonra biriktirdim. Bir anda teknik aksaklıklar oldu, videoyu atamadım mesela. Ve yine öyle bir şey olsun istemiyorum. O yüzden aceleye getiriyorum. Abi inanılmaz hata yaptım. Neyse. Aa, adamsın kanka. Da bu yaptığın hareket senin ölümüne sebep oldu. Evet, bu el bizim. Bu el bizim. Bir mega kutu açıp videoyu tamamlayacağız. Bir tarafında açma diyor da. Hazır videoya başlamışız. Açak yani. Yıldız dükkana gel. Bastık, altın parıldamaz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.